Vatandaşa.
Kahvemizi yaptık.
Kahvaltı.
İçeceğiz. Allah'ın emri, yapacak bir şey yok.
Afiyet olsun.
Oturayım mı şöyle?
Otur.
Gelin şöyle. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Verin.
Bugün öyle diyordu. Köyde yemek var, çağıracağım diyor.
Bak geldim. Hangi köy?
Akın.
Ne yemeği var?
Ha, ne yemeği yapacağız Durmuş?
Nane istek.
Yahni.
He.
Ha ne
Nahni.
Ha.
Tamam sen yap, geleceğim ben.
Oruçtan sonra.
Adın neydi?
Musali.
Yumuşak.
Durmuş Ali.
Hı.
Ramazan geçsin, yaz gelsin.
Tamam.
Nahni'yi yaptır gelelim.
Tamam.
Tamam.
Sen mi yaptıracaksın? Parasını sen mi vereceksin?
Tabii.
Var mı paran? Çok mu? Bana da ver biraz ya.
Ne bakın? Olmaz.
Biraz yok mu?
Dedim sana.
Ne diyorsun?
Dedim sana. Dedim sana.
Ettin.
Ne, ne diyeyim?
Ne diye ettin?
Ha, ha, dedim, dedim sana.
Ne, ne diye edelim dua diyor.
Ne diyeyim diyor.
Yani ne istiyorsun diyor.
Ha ne diye? Allah'ın valimi koru kolla.
Ha.
Tamam.
Peki ya Rab, valimin kararlarını hikmetli, bileklerini kuvvetli eyle. Anlıyorum ya.
Ya ben hani olsun yazın yapacağım. Orada yapacağım orada.
Köyde, köyde.
Oda yapacaksın, köyde oda.
Köy odası.
Ha, Kur'an okuyacaklarmış.
Ne yapacaklarmış?
Orada kadınlar Kur'an okuyacak, Kur'an-ı Kerim.
Kadınlar Kur'an okuyacak diyor.
Ha kadınlar Kur'an okusun diye köy odası yaptıracaksın.
He.
Böyle kalırlar böyle.
Var mı yeteri kadar para?
Var var.
Okuyacak.
Topluyoruz.
Bakıyoruz.
Tamam ben de destek olayım.
Topluyor.
Heh.
Az çok, az çok, az çok.
Sen bilin.
Ben bilirim, hayır kapısı. Bence doğrusu hayır kapısı işine geliyor. Ya ister yapma, doğru söylüyor.
Sen bilin.
Yapayım ya.
Tamam. Sen, sen bilin.
Yapayım. Şahsi mi yapayım, kurumsal mı yapayım?
Sen bilin.
O da sen bilin.
Yani yani
Ha biz iki türde yapalım inşallah ya. Sen çok güzelsin ya.
Sen bilin.
Muhtarla geleceğim diyordu.
Ee, mutlu
Çok güzelsin. Bu, bu mübarek ben geldim buna.
he.
<laughs> Bak böyle, bugün öyle söylüyordu.
Bak Durmuş.
Bugün sana gelesin varmış.
Evet. Allah.
Allah gönderdi.
Evet.
Gönlünden nasıl geçirdiysen artık.
Amin.
Amin. Amin.